Merhaba, bugün BİM'e yeni tekrardan gelen kaydı.
Tamam, sen devam.
Bir daha tamam.
Keseriz.
Merhaba, bugün BİM'e tekrar gelen Heifer'in Power X şarjlı dikey süpürgesini test edeceğiz. Fiyat performans cihazı. Fiyatı 4750 lira falan civarında. 6 taksit peşin fiyatına alabiliyorsunuz. 5 yıl boyunca motor garantisi var. 2 yıl boyunca parça garantisi var. Ben de bilmiyorum. Test edeceğiz, deneyeceğiz. 400 watt emiş gücü var. Şöyle baktığımız zaman ağırlığı yani sağlam gibi hissettiriyor. Hiç açmadım daha kutuyu, beraber açacağız. 25.9 lityum iyon bataryası var, 2200 mAh. Şarj süresi 5 saat. Net ağırlığı 3.25 kilogram. Kullanım süresi Eco modda 55 dakika, Auto modda 26, Turbo modda 15 dakika. Eco modda güzel çekeceğini düşünmüyorum ama deneyeceğiz. Motor gücü 400 watt. Süpürme motor gücü 15 watt, 22.2 V yazıyor. HEPA filtresi var. H12 level. Ses desibeli 80 desibelden daha düşük seviyede. İnternetten baktığınız zaman bütün yedek parçaları var. Yedek fırça başlığı, filtresi, kırılırsa eğer kirli toz haznesi, motoru hepsi var. Şimdi açalım. Şöyle kutuyu bir göstereyim. Kutu şu şekilde. Arkada kutunun içeriğini anlatan görseller var. Önden bu şekilde. Hızlı bir şekilde kutuya da zarar vermeden. BİM'den almamın sebebi çok rahat bir şekilde tekrar iade edebiliyorsunuz. A101 gibi sıkıntı çıkartmıyor. İçi güzelmiş. Kutunun içini göstersene.
Görünüyor. Hı.
Bakalım. Şu gelirken koptu.
O kadar ağır yani.
O kadar ağır. Motor görünüyor mu?
Hı hı.
Şöyle.
Devam et. Sen devam et.
Ürünün şöyle hafif sedefli gri bir yapısı var. Kapağı nasıl açılıyor? Heh. Böyle açılıyor. Şu şekilde.
Devam et.
Bastığınız tozları atabiliyorsunuz. Burada filtre kısmı var. Batarya kısmı söküp takılabiliyor. Arkada açma ve güç değiştirme tuşları. Bence tatlı duruyor. Burada da ekranı var. Bakacağız şimdi. Fırça yüzeyleri. Şuradan fırçayı sökmek için muhtemelen. Şu neymiş? Ha, bu tırnağı atacak galiba. Tamam, onlar önemli değil, bakarız. LED ışıkları var. 5 adet. Bence tatlı duruyor. Fiyat performans duruşunda bir sıkıntı yok. Kutuda yani bir deforme yok. Kutudaki ürünlerde. Şöyle yazısı. Bu boru daha uzayabiliyor mu bilmiyorum.
Dene. Uzamıyor herhalde.
Uzamıyor galiba. Şimdi nasıl takılıyor bu? Evet. Ha bakın. Şurada jack girişleri var.
Hı hı.
Burada da jack girişi var. Burada dişi, burada erkek jack girişi var. Muhtemelen burası böyle. Evet, takıldı. Rahat görünüyor mu?
Hı hı.
Burası da aynı. Tamam. Takarken çok sıkıntı olmadı. Durdur istersen. Aşkım tut süpürgeyi. Şurada bir bölüm var. Burada muhtemelen şarj aleti ve bataryası var. Gerçi kutu galiba ağır ya. Makine o kadar ağır değil. Şöyle daralan başlığı çıkıyor.
Arabayı kapat. Arabayı.
Stand muhtemelen bu. Şarj standı.
Hı hı.
İçinden dübeli vidası çıkıyor. Monte edebilirsiniz kolay bir şekilde. Aşkım cihazın bataryası yok.
Nasıl? İyi bak.
Yumuşak uç. Yumuşak uç şeyi var. Toz alma. Aç kapa şeklinde. Kırmızı ya. <laughs> Anlamadım.
Anlamadın değil mi? <laughs>
Elim ayağım <laughs> küçük çaplı bir kalp krizi.
<laughs> Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Bataryanın miliamperi 2200 miliamperlikmiş. Evet, bir ağırlık var yani. <laughs> İnşallah sırf pilin ağırlığıdır. Şöyle şuradan rayından
Hı hı.
kolay bir şekilde takıldı. Evet, şimdi ağırlaştı makine.
Demek ki oymuş. <laughs>
Şimdi ağırlaştı. Dur istersen süpürme testine geçelim. Normalde bu alan sürekli süpürülüyor el süpürgesiyle, Karaca'nın süpürgesiyle. Bakalım bir şey çıkacak mı? Haznesi tertemiz. İlk defa başlatıyorum. %50 şarj gösteriyor. Auto modda. Güçlüye geçti. Vallahi ne bileyim, ben İhlas'ın süpürgesi var, onu kullanıyorum. Hiç gitmiyor gibi. <laughs> Hiçbir hareket etmiyor gibi geliyor şu an. Buradan bayağı toz atıyor. %45'e düştü şarjı. Ha, Eco mod. Eco da hiç çekmez o zaman. Az önce orta modda açmış kendisini. Eco modda bir... Keşke en başta Eco moddan deneseydik ama. Neyse, şu halıyı bir süpürelim. Şurada bir şey var. Kıl tüy var. Çekecek mi bakalım? Çekti. Eco modda. Çekmeseydi 5 para etmezlerdi. Şurada parçalar var. Çektim ama parça değilmiş, o boyaymış. <laughs> Normal. Aşkım benim bundan pek beklentim yok ya. <laughs> Ama iyi üflüyor. Ağzıma ağzıma üflüyor buna. Ya buna bu kadar fan yaptım. Peki kanatlarını neden insanın kullanıcının yüzüne doğru yaptın?
Saçma olmuş orası.
Zaten İhlas var ya, hortumunu uzatsa ben bunları aramam hiç. Çekiyor ama lan. Valla. Bak bak. Şey. Görüyor musun tozları? Evet, çekiyor. Ama hafif ya, kullanışını sevdim. Bayağı oynuyor başlığı falan. Şak şak gidiyor ya.
Tur auto'ya aldım, orta mod. %40'a düştü anında şarjı.
Çok çabuk düşmüyor ama.
Ya bunun full şarjını yapıp kaç dakika kullanım bilgisini de veririm. Bütün halıyı şöyle süpürürüm. Normalde temiz olan bir halı. Bu evde her gün temizlik yapılıyor.
O yüzden çok çıkmıyor bir şey.
Ama ona rağmen beğendim ya. Bence fiyat performans yani ne beklediğinle alakalı. Ama şu kanatlarını böyle kıvırmasaydınız, ağzımıza üflemeseydi iyiydi yani. Bunları kıvırmışsınız yukarıya doğru, ağzıma üflüyor.
<laughs>
35'e düştü şarjı. Bakalım ne zaman bitecek. Gerçi üstündeki orijinal gelen şarj %50 idi. Onunla hesap yapılmaz yani. Baştan bir doldurup bakmak lazım. Neyse kapatalım. Bu arada ekranı göstermedim. Çalıştırdığımda ekran böyle. Burada auto yazıyor.
Yüzüme
Orta mod bu. Hava geldi mi yüzüne? Geldi değil mi? Buradan havalar böyle vuruyor bildiğin yüzüne kullanıcının. Turbo, Eco, orta mod, turbo mod. Kapatıyorsunuz. Şu kadar bir pislik toplamış.
Oo, bayağı iyi toplamış.
Bayağı iyi toplamış bu arada yani.
Bu evden bunun çıkmasına inanmıyorum yani.
Yani ben şaşırdım.
Her gün süpürmesine rağmen.
Bunu böyle basınca yere gidiyor. <laughs>
Hayır, sakın sakın sakın. Ya ne yapıyorsun Mert?
Süpürge bezi var. Bir daha temizleyebiliriz. Bakın bu kadar pislik çıkartmış. Bir daha alalım. Süpürelim.
Süpür çabuk orayı.
Bakalım. En güçsüz modda deneyeceğim. Çekiyor musun?
Evet.
Oğlum iyi lan. Bu paraya iyi.
İyi süpür oraları.
Bak. Gerçekten bu paraya iyi.
Masanın üstünde batırdın.
Üstüm mü battı benim?
Masanın üstünü batırdın.
Bakalım masanın üstünde ne yapıyor?
Camı bile temizledi.
Ya 5000 liraya neyi bekliyorsun ki? 5000 lira bile değil. Çok iyi bence.
Bence de.
Ayrıca yedek parçaları var. Şu filtreden de ağzıma toz atmadı bu arada. Toplu bir şekilde toz çektim. Ağzıma atacak mı diye baktım. Atmadı. Gayet iyi. Hepsini çekti buradaki pislikleri. Bak bir de turbosunu açayım. Turboda da iyice alsın ki fırçası şu şekilde çalışıyor. Görünüyor mu?
Evet.
Önce fırça çalışıyor, sonra motor devreye giriyor. Bence yeterince bağımsız bir kullanıcı anlatımı olmuştur. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.